Estağfirullah ya Rabbi, estağfirullah hatalarıma, günahlarıma, estağfirullah senden gafil sabahlarıma, estağfirullah tutamadığım sözlerime, estağfirullah unuttuklarıma, ihmallerime, estağfirullah bilerek bilmeyerek yaptıklarıma, estağfirullah kırıp döktüklerime, estağfirullah tutamadığım sözlerime, estağfirullah nefsime, zulümlerime, estağfirullah riayet edemediklerime, estağfirullah bakıp da göremediklerime, estağfirullah koruyamadıklarıma, estağfirullah susmalarıma, konuşmalarıma, estağfirullah hakkını veremediklerime, estağfirullah her hatama, her günahıma, estağfirullah ahlarıma, isyanlarıma, estağfirullah ey Rabbim beni bağışla, estağfirullah ey Rabbim sana dönüyorum, bütün günahlarımdan tövbe ediyorum.